Herkese merhaba.
Herkese merhaba. Bu vlogumuzda Hopa'dan ayrılıyoruz. Ailemizle vedalaştık. Şimdi Cansel'in annesine Lüleburgaz'a gidiyoruz. Orada da bizi heyecanla bekliyorlar.
Evet, heyecan, ayrılık hüznü bir arada.
Evet, bir yandan da oradan da ayrılacağız. Onlar da üzülecek. Şimdi bizim ailemiz üzüldü birazcık. Şimdi buradan nasıl gidiyoruz? Biz Artvin Hopa Havalimanı'ndayız. Ama bu havalimanı biraz ilginç. Gemilerin yanaştığı limandan başlıyoruz. Orada check-in'imizi yapıyoruz. Bagajlarımızı teslim ediyoruz. Havalimanı ise fiziki olarak Batum'da. Hopa Havalimanı'ndan Havaş'a binip buraya kadar yarım saat bir yolculuk yapıyorsunuz. Arada sınır geçiliyor. O sınır geçişinde polis değişimi oluyor. İki yolculuğa da gümrük muhafaza eşlik ediyor. Uçak yolculuğu temelde karadan başlıyor. Buraya kadar geliyor. Şimdi de işte buradan kalkış yapacağız. İstanbul Havalimanı'na ineceğiz. Buradan da artık havaş mavaş 2-3 saatte de Lüleburgaz'a gitmiş olacağız. Hopa'dan Burgaz'a totalde yaklaşık 6 saatte gitmiş oluyoruz. Şimdi Hopa'dan ayrılmadan önce de bir banka gelişmesi oldu. Onu önceki vlogda bahsedecektim fakat yetiştiremedik. Bir arkadaşımla oturuyorduk. Bir baktım TBC Bank beni arıyor. Ya dedim biz Batum'dan ayrıldık, hani nasıl şimdi vereceksiniz? Almasak olmuyor mu? Onlar da 3 ay içerisinde alabilirsiniz gibi konuşunca böyle biraz ısrar ettiler bu sefer. Herhalde ben onlara bayağı bir mail attım. Beni oraya kadar getirdiniz, niye kartı vermediniz? Epey bir laf ettim. Ondan sonra mailler okunduysa bir şekilde ya da bilmiyorum, belki proseste bir gecikme oldu. Çünkü o gün bizi kovaladılar, yani gidin size vermeyeceğiz net olarak dediler.
Evet. Hiç böyle bir telefon beklemiyorduk normalde.
Ondan sonra da SMS geldi Perşembe günü, dedi kartınız işte bankaya ulaşmıştır. Kartınızı alabilirsiniz. Biz gelmeden önce de böyle bir SMS geldiği için ben atladım gittim Batum'a. Kartımı aldım. Bu kartı ne yapacağız şu anda bilmiyoruz. Yani güzel bir kart. Kartı göstereyim. Şimdi ismim yazıyor <laughs> haliyle. Belki ileride Gürcistan'ı gezersek Gürcistan'da işimize yarayabilir. Ya da eğer Güney Amerika'dan sonra işimize yaramazsa da Batum şurada gideriz kapatırız diye düşünüyoruz.
Test başarılı oldu yani.
Bu test başarılı oldu.
<chuckles>
<laughs> Şimdi birazcık size havalimanını gezdireyim. Havalimanı bu şekilde.
Yalnız çok susadık. Su almak istedik. Su 6 lari. 6 lari yani 30 lira. Maalesef 30 liraya alamıyoruz. Şuradan bakıyorum kahveler 14 lari diyor. 14 lari maşallah. 70 lira bir kahve. Şöyle Batum manzarası. Pegasus'un uçağı da var. Pegasus da uçuyormuş buraya, bilmiyordum. Sadece Türk Hava Yolları uçuyor sanıyordum. Bu havalimanı Rize Havalimanı yapıldıktan sonra kapatılacak. Yani şu anda aslında son uçuşları yapıyoruz diyebiliriz.
Öyle mi?
Evet. Yani Rize geldikten sonra bu havalimanı kapatılıyor. Yerine Rize Artvin Havalimanı kullanılacak. Bize yakın zaten. Son olarak dün 50 liraya Batum'a geçmiştim. Bugün 150 lira oldu. Yani 150 lira ben, 150 lira Cansel, 300 lira daha bize gitmeden hediye edilmiş oldu. Bizde zaten ticari olarak ciddi bir sıkıntı var.
<laughs> Sürekli kaybediyoruz.
Yani sürekli kaybediyoruz. Yani Bitcoin'e girdim, kaybettim. İşte şirketten bana bir para yatacaktı. Yıllık izinleri vesaire parası. Kurun maksimum olduğu gün yattı. Oradan da kaybettim. Uçak bileti aldım, bir gün sonra dolar işte 14'e düştü. Oradan da kaybettim. Ticari olarak hiçbir kabiliyetimiz yok. O yüzden şu anda para kazanmamayı tercih ediyoruz. Yani bir süre para kazanmasak bizim için daha iyi olacak. En azından kazanmazsak kaybetmeyiz. <laughs> Öyle düşünüyoruz. Şimdilik bu kadar.
Bu kadar. Görüşürüz.
Yolculuğumuz devam ediyor.
Şu an çok mutluyuz. <laughs> Çünkü bir yiyecek beklemiyorduk uçakta. Fakat harika bir menü geldi. Ton balıklı sandviç, mozzarella domates, salata, zeytinyağı da var.
Burada zeytinyağı da koymuş.
Çok iyi, muhteşem. Meyve suyu, su ve vanilya ve çikolatalı kek. Yaşasın.
Şimdi Hopa'dan başlayan yolculuk İstanbul'dan devam ediyor. Batum'dan uçtuk. Şimdi İstanbul Havalimanı'na indik. Dış hatlardayız. Dış hatlara iniyor uçak. Dış hatlardan iç hatlara girmemiz lazım. Oradan da Çorlu üstünden Lüleburgaz'a geçeceğiz. Dış hatlar pasaport kontrole geldik. Bagajlarımızı almaya gideceğiz. Çok hızlı bir şekilde geçtik. İstanbul'a gelmiş bulduk. Rota Lüleburgaz. Bu hafta Lüleburgaz'dayız. Triliçe yemeye geldik. Mundo'nun triliçesi çok güzel. Cansel almış çoktan triliçeyi. Triliçe aslında biz Balkan tatlısı olarak tanıyoruz ama değil. Triliçe bir Meksika tatlısı, Güney Amerika tatlısı. Bunu Cansel de bilmiyormuş.
Yok canım, daha neler.
Ona da söyledim, inanmıyor hala. Allah internette açın bakın, Meksika tatlısı olarak geçiyor. Tres leches, yani 3 sütten oluşuyor anlamına geliyor. Triliçe de zaten böyle bir şey. Buralara nasıl gelmiş bilmiyorum. Onun hikayesine erişemedim henüz. Şimdi bize afiyet olsun.
Lüleburgaz'dayız. Benim memleketime geldik. Kolombiya'ya gitmeden önce son durağımız.
Güney Amerika gezimize sayılı günler kaldı. Artık daha fazla <laughs> aksilik çıksın istemiyoruz. Bizim için dua edin. Son çıkan röportaj nedeniyle sosyal medyada epey bir gündem olduk. Haber sitelerinde işte haberimiz yayınlandı. Ya metin çok güzel ama yani Türkiye'nin sosyoekonomik durumu, onun da insanlara getirdiği psikolojik bir etki var. Bunu da anlıyoruz. Fakat biz buna yıllardır hazırlanıyoruz. Yıllardır istediğimiz bir şeydi. Bir yere de gitmiyoruz. Şu an 6 ay bir tura çıkıyoruz. Sadece izleyen izler, izlemeyen de izlemez. Bu kadar olup bitmesi lazım. Biraz negatif yorumlar oldu bizim. Onlara canınız sıkın. Belki bilmiyorsunuzdur. Olumsuz yorumlar bizi üzse de ilk başlarda bir iki gün biraz yıpratsa da şu anda iyiyiz. İşte farklı bir şey yaptığın zaman ötekileştiriliyorsun, istenmeyen ilan ediliyorsun. Buna alışmaya çalışıyoruz. İnşallah alışabiliriz. Bu tarz haberlerde daha fazla çıkmaz. Biz başka <laughs> haber kanallarında yer almayız. Buna özen göstereceğiz. Ailemiz de çok üzüldü. Yani biz de üzüldük. Biz onların üzülmesine daha fazla üzüldük. Onlardan da buradan özür diliyoruz. Böyle bir şeye neden olduğumuz için. Umarım Güney Amerika'yı bir de bizim gözümüzden gezeriz.
6 ay sonra da biz artık kendi yolumuza ya devam ederiz ya videolarımıza devam ederiz. Şu anda bu konuyu bilmiyoruz. Ne şekilde devam edeceğimizi. Bir yere kaçmıyoruz, bir yere gitmiyoruz. Buradayız. Ülkemize, vatanımıza da hizmet etmeye bundan sonra devam da edeceğiz. Yani şu anda biz hayallerimizi gerçekleştirmek için ufak bir ara verdik. Bu da bizim sıkıntımız olmalı. Diğer işte bu konuyu anlayamayan, anlam veremeyen, değerlendirmek istemeyen ya da kabul etmeyen arkadaşları ilgilendirmiyor. Onlar da artık kendi işlerine baksınlar. Bize abone olan, Instagram'dan gelen, mesaj atan onca insana, onca abonemize çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bizim bu hafta esas gündemimiz olan nerede kalacağız konusunu size paylaşmak istiyoruz. Biz 3 gün hostelde kalacaktık. Bir kendimize gelelim. Ondan sonra işte yolculuğumuza başlayalım diye düşünüyorduk. Şu anda plan değişti. Biz couchsurfing uygulamasını kullanarak 3 gün Samuel'le kalacağız. Bizi misafir edecek. Couchsurfing'i birazcık anlatayım. Couchsurfing bir sosyal medya platformu. Airbnb'nin parasız hali gibi düşünebilirsiniz. Sizin bir kanepeniz var. Gelin bu kanepede kalın diyorsunuz. Yabancı gelen birine, dışarıdan gelen birine ya da ülkenizden birine fark etmez. Sizin referanslarınıza bakıyor. O referanslar tamam güzelse tamam diyor, ben buna güvenirim. Bu uygulamada da buna bir sürü güzel yorum yapılmış. O zaman buna kalınır diyor. Uygulamaya da ben işte Güney Amerika'ya geliyorum. Sizle de tanışmak isterim. Kendi kültürümüzü tanıtalım. Siz de kendi kültürünüzü tanıtalım. Oturalım bir kahve içelim gibi bir ilana çıkmıştık. Aslında kalacak yer istemiyorum diye de ben oraya özellikle yazmıştım. Büyük ihtimal İspanyol arkadaşım birisi anlamadı kalacak yer <laughs> istemediğimizi. Bize yazdı. 6 tane de referansı var. Hani fena değil. Ona da Couchsurfing'den istek gönderdim. Dedim 30 ile 2'si arasında sizde kalacağız diye. Burada göreceğiz. Ondan sonraki planımızı da onunla beraber yapmaya çalışıyoruz. Gene Couchsurfing'den ilana almak istiyorum diye çıktım. Bakalım yeni şey gelecek mi? Bir de şeyden bahsetmek istiyorum. Couchsurfing'de bizde kalan arkadaşlar vardı. Belaruslu çift, bir Arjantinli bir de Japon ağırlamıştık. Arjantinli banka hesabından hepiniz tanıyorsunuz.
<laughs> Gonzalo.
Gonzalo. <laughs> Meşhur Gonzalo. Japon arkadaş çok sevdiğimiz, çok tatlı birisiydi. Buradan ona da selam olsun, Masaki. Belaruslu arkadaşlar da öyle. Onlar bizim ilk şeylerimizdi, misafirlerimizdi. Japon'la ilgili bir anekdot paylaşmak istiyorum. Biz şimdi kahvaltı yapacağız. Dedik ki bizim simitimiz çok meşhur. Gidip simit alacağız. Sen bekle burada. Tamam dedi. Simiti biliyor musun dedik. Yok bilmiyorum dedi. Halbuki eşi Türk, İzmirli. Getirdik masaya koyduk. Masaki'yi çağırdık. Aa bu gevrek dedi. This is gevrek diyor. Ya dedi <laughs> eşin İzmirli de sen de mi İzmirli oldun?
Orada
Bunu adama sormuşlar nerelisin diye, daha evlenmedim demiş ya.
Onun gibi adam. Buradan Müge izliyorsa da ona selam olsun. Masaki ile böyle bir anımız var. Bir de Masaki giderken yatağını toplamış. Yatağının kılıfını çıkarmış. Güzelce katlamış. Üst üste koymuş, dizmiş. Elveda etmiş bize.
Ben öyle güzel katlayamam.
Yani inanamadık. Geldiğimizde bir de bir hediye, bir de not bulduk. Kartpostal. Şimdi kartpostalı ondan akıl ettik mesela. Buradan kartpostallar götüreceğiz. O kartpostalları hani yazıp giderken bırakacağız biz de. Bizden bir hatıra olacak. İşte İstanbul arkasında burada kalmak güzeldi ve yazıp oraya veda edeceğiz.
Eve gelince çok mutlu olmuştuk çünkü o kartpostalı okuyunca.
O notu görünce çok mutlu olmuştuk. Şu anda Bogota'ya anlayacağınız biz gidiyoruz. Bizi karşılayacak bir aile var. Evleri havaalanına çok yakın. 8 dolara evlerine gideceğiz. Öyle dedi yani. Bir kedisi var, bir köpeği var. Tatlı bir şeye benziyor, çifte benziyor. Çok merak ediyoruz nasıl olacağını.
Çok merak ediyoruz.
İşte onlara yemekler yapacağız. Onlar bize bir şeyler yapacaklar. Onlarla tanışmak için çok heyecanlıyız. Onlar da çok heyecanlı.
Evet.
Umarım çok güzel olacak. O deneyimleri de tabii gene buradan paylaşıyor olacağız. Yani bize yorumlarda vesaire nereden buluyorsunuz bu kadar parayı? Babanız çok mu zengin? Ne bileyim bir yerden miras mı kaldı? Bir şey mi yaptı? Hayır arkadaşlar, böyle işte couchsurfing mesela bir imkan. Yani gezginler kendi aralarında bir topluluk ve geziyorlar. Böyle mutlular ve ucuza geziyorlar. Otostop çekiyorlar. Biz şimdi 90 dolar vermek yerine Samuel'de kalacağız ya da daha sonra başka bir yerde kalacağız. Eğer kabul ederseler onların kültürlerini de tanıyacağız. Onları da tanıyacağız. Biz de onlardan bir şeyler öğrendik. Bir sürü şey öğrendik hatta geziye dair. İşte çoğunu anlattık size. Yok rotaydı, yok gezi çantasıydı. Biz hem ucuza gezmiş olduk hem de bir kültürü, bir şeyi tanımış olduk. Bu konuda da çok mutluyuz bu aileye katıldığımız için. Diğer bir sistem daha var. O da daha önce videolarda bahsetmiştik. Çiftliklerde kalacağız. Çiftliklerle haberleşiyoruz.
Workaway diye bir platforma üye olduk ama bunun gibi başka platformlar da var.
Hı hı. En büyüğü Workaway.
Workaway, helpx ve worldpackers.
Hı hı.
Biz Workaway'e üye olduk. Bir profil oluşturduk. Burada işte kimsiniz, nelerle uğraşmayı seviyorsunuz?
Hı hı.
Bunun gibi sorular var. Biz de işte Onur gitar çalıyor. Zaten bir bahçemiz vardı. Toprak işini seviyoruz. İşte sebze diktik, topladık. Tavuklarımız vardı gibi böyle kendimizi anlatan bir profil oluşturduk. Bunu daha önce hiç deneyimlemedik. Orada denemek istiyoruz. Bu nasıl oluyor? Yine ilana çıkıyor sizi ağırlamak isteyen çiftlikler. Örneğin kahve ağaçlarından kahve toplanması, bahçeyle ilgilenme, bakım işleri, dil öğrenme.
Başka şey ya da öğretmenlik.
Evet, dil konusunda pratik yapmak için İngilizce mesela orada da arıyorlar daha çok gibi farklı gönüllülük ihtiyacı olan kişiler bu sitede host olarak Yazıyorlar şu tarihte işte şunlara ihtiyacımız var. Bir çiftlik bulduk. Medellin'e yakın, 2 saat uzaklıkta bir yerde.
Hı hı. Yani gezimizin sonuna denk geliyor.
Evet,
Çünkü kahve çiftlikleri galiba o taraflarda daha çok.
bir dağda bu ailenin beklediği şey ne?
Hı hı.
Günde 3 saat çalışma. Mesaj gönderdik. İşte biz Mayıs'ta Medellin'de olacağız. Tam net tarihi bilmiyoruz ama bir hafta kalabilir miyiz?
Aslında bize yer ve yemek veriyorlar.
Evet, cevap bekliyoruz. Daha henüz dönüş gelmedi. Onu da
Oradan cevap gelirse oradan da artık deneyimlerimizi videoya göndeririz.
deneyimleriz diye.
Ya bir yerde kesin yapacağız bunu ya. Orada olur, burada olur. Oradan cevap gelmezse başka bir yere deneyeceğiz.
Evet, orada olmayabilir. Başka bir yerde.
Ya temelde şey istiyoruz. Kahveyi çok merak ediyoruz. Kahve turlarına bir sürü para veriliyor. Bunu para vererek yapmak yerine olay yerinde gerçekten karın tokluğunu yapacağız gibi gözüküyor bir hafta. Zaten bu farklı deneyimleri yaşamak için, dünyaya başka bir gözle bakabilmek için bir yolculuğa çıkıyor.
Şimdi hediyeliklere bakalım. Eve gidelim. Hadi hediyelerimizi gösterelim. Bunlar bardak altlığı. İstanbul temalı. İnternetten getirttik. Bunlar kaldığımız evlerde bırakmak için kartpostallar. Yine çok güzel İstanbul temalı kartpostallar bulduk internette. Bir de kitap ayraçları aldık. Yine İstanbul temalı kitap ayraçları. Çok güzeller. Marteniçka bulduk Lüleburgaz'da yürürken. Tesadüfen böyle marteniçkalar aldık.
Bu da bir Bulgar geleneği. Bir dilek tutuyorsunuz. Daha sonra bir leylek gördüğünüzde bu bilekliği çıkarıyorsunuz. Çiçek açan bir ağaca bağlıyorsunuz. Yani ilk kez çiçek açan. Bu da böyle bir gelenek.
Öğrendik gelenekleri.
Aynen.
Hopalı damat. Alacağımız evlerde hatıra kalması için bizden nazar boncuğu,
Ev hediyesi.
ev hediyesi.
Bu haftaki vlogumuz bu kadar. Halen yıkılmadık, <laughs> ayaktayız.
<laughs> Yıkılmadık, ayaktayız. İnşallah haftaya bir sonraki vlogumuzu Kolombiya'dan çekebiliriz.
Güney Amerika'dan İnşallah. Yani daha fazla şey çıkmasın.
Artık korkuyoruz.
Bizim için dua edin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Geçen hafta daha popüler olmak için uğraşıyorduk. Bu hafta daha az popüler olmak için uğraşıyoruz. Bize yetti. Yüzümüz daha 3. ayımızdan çok eskidi. Ya bilmiyorum, buna da alışırız diye düşünüyoruz. Ama yine de kanalımıza abone olun ki biz de sizin gibi güzel insanlara bir şeyler anlatabilelim. Bir şeyler paylaşabilelim. Bu geziyi devam ettirebilelim. Bazı negatif gelişmeler de oldu. Maddi anlamda birazcık içeri girdik. İnşallah bu couchsurfing'le vesaire gezimizi tamamlayabiliriz. Güney Amerika'dan, Kolombiya'dan görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bir sonraki yayınımızı oradan yapmak istiyoruz.
Heyecanlıyız. Bu sefer heyecanlıyız.
Görüşürüz.
Görüşürüz.